Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Bu video bir oyun videosu olmayacak arkadaşlar. Bilgilendirme ve yardım videosu olacak. Onun için sizlerden ricam, benim kanalımı takip eden veya etmeyen herkesten rica ediyorum. Bu videoyu izlesin. Zaten çok fazla sürmeyecek. 2-3 dakikalık bir video çekiyorum şu an. Biliyorsunuz 10 tane şehrimiz, 11 tane şehrimiz deprem nedeniyle yıkılan yerlerimiz var. Can kayıplarımız var. Yardıma muhtaç insanlarımız var. Bunlarla ilgili birkaç bilgi vermek istedim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ekranıma baktığım zaman sizler de görüyorsunuz. Yurt içi kargo ve Aras kargo göndereceğiniz yardımları ücretsiz bir şekilde göndermenizin yolunu açmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Eldiven, mont, bere, çocuklar için mont ve kışlık giysi, temizlik hijyen malzemesi, battaniye, powerbank, konserve, çocuk bezi, çocuk maması gibi ürünleri ücretsiz bir şekilde kazazedelerimize, depremzedelerimize ulaştıracaklarmış. Yalnız ürünlerin sıfır ve kullanılmamış olması gerektiğini bilgilerinize sunarız demişler. Bilmiyorum, ikinci el götürürsünüz, kabul ederler etmezler bilmiyorum ama bir şansınızı deneyin derim arkadaşlar. Yurt içi ve Aras kargoyu görüyorum ben şu an. Onun dışında yine ekrana veriyorum arkadaşlar. Bir bağış arkadaşlar bu. Çok büyük bir miktar değil. 20 lira sizi zengin de etmez, fakir de etmez arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz üzere şöyle açabilirsem ben de ekranımı tabi. AFAD'a bağış yapıyorsunuz arkadaşlar. Büyük harflerle deprem yazarak 1866'ya SMS gönderiyorsunuz. Operatörünüzden direkt 20 lira kesiliyor arkadaşlar. Yani ay sonu faturanıza bir 20 lira ekleniyor. 100 lira faturanız varsa 120 lira oluyor. Bu 20 lira da otomatikman kazazedelerimize, depremzedelerimize ulaşıyor arkadaşlar. Onun dışında bir görselim daha var. Onu da bulabilirsem. Evet, şu an ekranda gördüğünüz gibi deprem bölgelerinde vatandaşların hizmetinde olan tesisler. Yani siz deprem bölgesinde olmayabilirsiniz. Oralarda bir yakınınız olabilir. Eğer kendilerine ulaşıyorsanız şu an ekranda görüyorsunuz Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Osmaniye, Diyarbakır, Adıyaman, Kahramanmaraş, Kilis, Hatay, Malatya. Buralarda bazı işte yerler halkın kullanımına açılmış. Mesela Adana'da görüyorum Yeni Adana Stadyumu, Asım Savaş Spor Salonu, Gaziantep'te çok amaçlı spor salonu, Şahin Bey Spor Salonu. Yani bu tarz konaklanabilecek yerler açılmış. Siz de ekranda görebiliyorsunuz. Zoomlayarak Şehir yani yerlerin isimlerini görebilirsiniz. Kusura bakmayın, konuşamıyorum da, çok moralim bozuk. Bu insanları haberlerde görüyorum. Elimizden pek bir şey gelmiyor. Bu bizi çok üzüyor. Şu an için yapabileceğimiz yardımlar bunlar arkadaşlar. Ben hatırlatmak istedim. Özellikle bu kargo işi, işte giysiydi, kıyafetti vesaireydi. Bunların gönderim işi çok önemli arkadaşlar. Bir de dediğim gibi 20 lira sizleri fakir de yapmaz, zengin de yapmaz. Bir 20 lira bağışta bulup, tabii üstesi yani daha fazla yapmak isteyenlere kimse bir şey demiyor. Daha fazla da yapabilirsiniz ancak hani hiç değilse bir 20 lira yapın dedim. Ben az önce telefonumdan yaptım. Şu an ekrana veriyorum. Aynı bu şekilde boş bir SMS sayfası açıp büyük harflerle deprem yazıp 1866'ya gönderirseniz faturanıza ekstra bir 20 lira para eklenecek. Siz de yardımlaşmış olacaksınız. Yardım etmiş olacaksınız kazazedelerimize. 1-2 gün, 3-5 gün kanalıma video atmayacağım. Oyun videosu atmayacağım. Şu ortamda bir eğlence kanalının bir video atması bana biraz garip geliyor. En azından hafta sonuna kadar video atmayacağım. Ondan sonra bilmiyorum, psikolojime göre, duruma göre değişecek. Belki atarım, belki atmam. Sizlerden ricam, lütfen ama lütfen bu videoyu paylaşın. Facebook hesabınızda paylaşın, Instagram hesabınızda paylaşın, gerekirse TikTok hesabınızda paylaşın, WhatsApp'ınızda paylaşın. Herkese paylaşın, herkese yayılsın arkadaşlar. Ne kadar yardım toplarsak, ne kadar yardım eli uzatırsak o kadar iyidir. Bugün onlara olur, yarın bizim başımıza gelir arkadaşlar bu. Şimdiden canlarını kaybeden tüm herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınları olanlara başsağlığı diliyorum. Ne bileyim, yaralı olanlarımıza acil şifalar diliyorum. Göçük altında kurtarılmayı bekleyenlere Allah acilen yardım etsin. Devletimize yardım etsin, milletimize yardım etsin. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım dikkate alırsınız. Umarım yardımcı olursunuz. Şimdilik hoşça kalın.